Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl e, Hello Kitty çıkartmaları yaparız. Evet, yani şundan bahsediyorum ben. E, işte şunlar mesela, bunlar, şunlar, işte bakın böyle. Böyle işte. Bunları nasıl yapıyoruz? Şimdi size onu göstereceğim. Uygulama adı Sanrio Stickers. Bu buraya buraya gidiyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Burada hangisini seçebilirsiniz? İster bir tane, ister kaç tane seçiyorsanız seçin veya hepsini de seçebilirsiniz. Ben hepsini seçtim. Bakın burada mesela bir tane seçtiniz. Bakın burada oka basıyorsunuz, tamam mı? Sonra e, WhatsApp mı yoksa Telegram mı? Ben WhatsApp olarak seçtim. Buradan oka basıyorsunuz. Bu zaten bende var. Yani ok değil de A, A D D diye, yani bakın şöyle A D A D D diye yazısı var. Sonra ona tıklıyorsunuz. Sonra ok, oka basıyorsunuz ve bu kadar arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay arkadaşlar. Ee, belki yani iş, işe işinize yarayacak diye e, çektim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani bu kadar kısa oldu, yani kısa olsun. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.